İyi akşamlar dostlar. dört Aralık iki bin yirmi beş Bank of America arkadaşlar iki hissede oldukça yüklü satış yaptı, onu söyleyelim. Bakın en yüksek işlem hacmi nokta şu anda Bank of America gözüküyor. Bu arada gördüğümüz kadarıyla beş yüz altmış bir milyonluk bir para çıkışı var. Borsamız yüzde bir nokta küsürlerden, bir nokta elli küsürlerden arkadaşlar fazla değer kaybetti, onu söyleyelim. Şimdi Bank of America elli yedi milyar T L'lik işlem hacmi yapmış gözüküyor. Yapı Kredi elli dört milyarlıkla ikinci sıraya düşmüş gözüküyor arkadaşlar Yapı Kredi Yatırım. Şimdi tabi buradan aracı kurumların neler aldığını sattığını da başka bir videoda paylaşacağız ama arkadaşlar şöyle söyleyelim. İlk önce neler almışlar, Bank of America neler satmış net alım olarak. Peker'den dört yüz yetmiş milyonluk net alım yapmış. Tüpraş'tan dört yüz altmış üç milyon, Tela'dan üç yüz seksen iki, Halk Bankası'ndan iki yüz elli dokuz ve BİMAŞ'tan da iki yüz yedi milyonluk net alış yapmış gözüküyor. Satış kısmına baktığımız zaman Akbank'tan bir nokta altı milyarlık, Yapı Kredi'den bir nokta dört milyarlık. Bakın arkadaşlar çok ciddi rakamlar. bir nokta altı milyarlık diyoruz. Bakın bir nokta dört milyar. Şunların ilk beş net alımları arkadaşlar toplamı bir buçuk milyar, bir nokta beş milyar bile yapmıyor. Haberiniz olsun. Oldukça yüksek gözüküyor. Şu satıma baktığımız zaman Yapı Kredi'nin bir nokta dört milyarlık, Türk Hava Yolları'ndan dört yüz otuz bir milyonluk, Koç Holding'den dört yüz yirmi beş, Sağolduğunda üç yüz yirmi dört milyonluk net satış yapmış gözüküyor. Peki arkadaşlar bunun dışında aracı kurumların alım ve satım yönlerine baktığımız zaman en çok alımı Tera yapmış iki nokta altı milyarlık. Garanti onu takip ediyor. Deniz arkadaşlar T E B ve Vakıf takip ederken satım kısmına baktığımız zaman borsayı göçerten Bank of America arkadaşlar üç nokta bir milyarlık net satım yapmış. Yani satılı, net satımın yüzde kırk dördünü sadece Bank of America yapmış gözüküyor. Tacirler dokuz yüz otuz yedi milyon, Ziraat yedi yüz doksan üç milyon, Q N B'ye baktığımız zaman dört yüz yetmiş iki milyon, Info Yatırım'da üç yüz otuz üç milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Burada dikkat çekici unsur arkadaşlar Akbank ve Yapı Kredi'den bir buçuk milyar T L yakın, ikisinin toplamından değil arkadaşlar, her birinden ayrı ayrı ortalama net satım yapmış gözüküyor. Veya Bank of America'nın tek başına üç nokta on dokuz milyarlık net satım yapması. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.